Ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar şimdiden sonra bunları silelim. Buna çalışacağız yine tasih hurufa. Ama biraz tecvid işi yaptıktan sonra bir ara yine bunları yazarız. Bunu teker teker kaldırıp burada buna çalıştıracağız. Bu olmadan olmaz. Tasih hurufu mutlaka çalışacağız. Şimdi şuraya
Abdullah hocam yazacağım mı?
yani ders, ders tecvid konu birinci neyse onu yazın. Ondan şimdiden sonra açalım.
Bir
Evet. Biz bugün tecvidin tarifi, tecvid ilminin gayesi ve tecvid, tecvid bilmenin hükmü. Şu üçünü hemen kısaca özetleyelim. Ondan sonra esas derslerimize yavaş yavaş girersek, anlayarak girersek daha iyi olur.
İsmail Hocam. Şu köşeye bir baksana. Ayağınızın altına oraya kilimin altına bir bakar mısın? Oraya bir bakar mısın?
Mesela başta girerken işte şey arkadaşlar bunları şey zannediyor. Halbuki bakın mesela hareke. Hep hareke deriz ama bu hareke ne işe yarıyor? Bunları falan bilerek girmek bir şeye çok iyidir. Ondan sonra işte harekenin tarifi, sükun ve tarifi, bunları böyle bir girişle ondan sonra yavaş yavaş işte sakin, nun ve tenvin, mat harfleri böyle. Bu tecvid hoşuma gitti benim. Profesör Tayyar Altıkulaç biliyorsunuz tecvid konusunda mahir bir insan. Abdurrahman Efendi'nin şey talebelerindendir. Mısır'da da çok kaldı. Biraz daha Türkçeleşmiş genç çocuklar daha iyi anlıyorlar. Tabii bundan Karabaş tecvidinden de şeyleri falan ondan şey yapacağız. Mesela ihfanın tarifini eğer harflerini o beyt Karabaş'tan ezberlemezseniz unutursunuz. İşte sık, za, sana, cüde diye başlayan şeyi öğrenmezseniz sad, zel, sin böyle diye unutursunuz. Onun için kısmen karışık. Mesela işte burada ishar çeşitleri sonuna almışız. Yedi tane ishar çeşidi onları falan. Bunları güzel bir derledik. Bu elimizdeki şeyler çok güzel. Evet, Cenab-ı Hak bize güzel anlatmayı, size güzel anlamayı nasip etsin inşallah. Yararlanmamızı nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'i okurken tecvidiyle, talimiyle, tertibiyle okumayı nasip ve müyesser kılsın inşallah.
Üstad Abdurrahman Gürsoy Efendi her hafızlık cemiyetinde şey yaparken bunu söyler. Kur'an-ı Kerim tecvidiyle inzal edilmiştir diyor. Şu ayet-i kerimeyi de okur İslam'da. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ensitû leallekum turhamûn. Bunu okur. Ondan sonra şeyine başlar, Reis-ül Kur'an'ına. Evet, demek ki Kur'an-ı Kerim tecvidiyle inzal edilmiş. Tertilden maksat zaten tecviddir. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Birincisi tecvidin tarifi. İkincisi tecvid ilminin gayesi. Üç, tecvid bilmenin hükmü. Her şeyde bir gaye vardır. Bir şey yaparken gaye neyse onu arayacağız şimdi. Ne için tecvid öğreneceğiz? Gayemiz neymiş? Bunu anlatacak. Evet. Tecvidin tarifi. Tecvid kelimesi arkadaşlar lügatta bir şeyi güzel ve iyi yapmak, süslemek manasına gelir. Neymiş bir lügatta? Bir şeyi güzel ve iyi yapmak, süslemek anlamında. Biz inşallah neyi süsleyeceğiz, güzel yapacağız? Allah'ın kelamını, kitabını. Evet. Evet, istilahta tecvid, Kur'an okurken harflerin mahreçlerine dikkat ederek her harfin hakkını vermek, vasıl, geçme, vakıf, durma, met, uzatma, kas, kısa yapma gibi tilavet kaidelerine riayet etmek demektir. Hazreti Efendimiz'e sorarlar tertil nedir? İşte bunlar anlatıyor aynen. Bir, evet, durulacakta durmak, çekeceğini çekmek, efendim riayet ederek bütün kurallarına Kur'an okumaktır diyor Hazreti Efendimiz. Evet. Daha sonra bu kelime bu kelime sözünü sözünü ettiğimiz konularla ilgili kaide ve bilgileri öğreten ilmin adı olmuştur. Tecvid konusunda mütehassıs olan kişilere de mücevvit denir. Bunu da bilgi olarak bileceksiniz. Mücevvit kime denir? Tecvid konusunda mütehassıs olan, efendim onu çok iyi bilen, çok iyi uygulayan kişilere ne denirmiş? Mücevvit. Evet. İcat kökünden geliyor değil mi hocam? Evet. İki, tecvid ilminin gayesi. Kur'an-ı Kerim lafızlarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenildiği gibi okuyabilmeyi sağlamaktadır. Evet.
Evet, sağlamaktadır. Bir başka ifadeyle tecvidin gayesi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i okurken dilin hatadan korunması, okuyanların bu konuda sorumluluktan kurtulmasıdır. Neymiş tecvidin gayesi? Kur'an-ı Kerim okurken dilin hatadan korunması. Allah'ın Resulü nasıl okumuşsa öyle okumaya çalışmak, dili hatadan korumak ve de Allah yanında sorumluluktan kurtulmak. Bir imama çok lazımdır bu. Siz çünkü başkalarının şeyini de alıyorsunuz sırtınıza, sadece kendinizin değil. Evet. Kur'an-ı Kerim lafızlarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenildiği gibi okuyabilmeyi sağlamaktadır. Bir başka ifadeyle tecvidin gayesi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim okurken dilin hatadan korunması, okuyanların bu konuda sorumluluktan kurtulmasıdır. Evet. Evet, üç arkadaşlar, tecvid bilmenin hükmü neymiş bakalım. Tecvid öğrenmenin farz-ı kifaye olduğu hususunda alimlerin ittifakı vardır. Herkesin okuyabildiği ve öğrenebildiği sure ve ayetlerde tecvid kaidelerine uyarak hareket etmesi lahn-ı celi, açık ve fahiş hata yapmaması ise farz-ı ayındır. Evet, genel olarak neymiş? <clears throat> Tecvid öğrenme farz-ı kifaye.
Farz-ı kifaye.
Ama en azından namazda okuyacağı sure ve ayetlerin ne okuyacaksa onların talimini, tecvidini öğrenmesi, tecvid kurallarına göre okuması kadın ve erkek herkesin üzerine arkadaşlar farz-ı ayındır. Çünkü kıraat namazda nedir? Farz. Evet, Kur'an-ı Kerim okurken hata yaparsan manayı bozacak şekilde namaz gitti. O zaman ne oluyor? Bunu öğrenmek farz-ı ayın oluyor herkese. Evet. Evet. Şimdi, şimdi kısaca sorularına bakalım, anladınız mı? Birincisi, tecvid kelimesinin lügat ve istilah manasını açıklayınız. İki, mücevvid kelimesi kimler için kullanılır? Üç, tecvid ilminin gayesi nedir? Dört, tecvid bilmenin hükmü nedir? Herkesin bu konudaki sorumluluğunu kısaca açıklayınız. Beş, tecvid ilminin ilmini öğrenmek ile tecvid kaidelerine uyarak Kur'an okumak sözlerinden ne anlıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, burada kısaca bu bunun özetini almışız. Şimdi oraya çalıştığınız zaman, burayı dinlediğiniz zaman orada ne kadarsını alacağınızı şey yapıyorsunuz. Onun için buna çalışın. Bugün yaptığımız dersi bu akşam mutlaka bu elinizdeki özetten çalışın. Çünkü ya bunu yazılı yapıyorum sonunda bittiği zaman ya da buraya kaldırıyorum ya da kaldırıyorum burada. Teker teker dersleri böyle anlattırıyorum. İkisi de kolay değil. Tamam mı? Onun için yani dersleri böyle es geçip küçümsemeyin. Tamam mı? Özeti mutlaka iyice okuyun. Mesela tecvid bilmenin gayesi nedir? Hükmü nedir? Ondan sonra tecvid ne demektir? Lügat bilmenin zor değil. Burada almışız zaten kısaca, değil mi? Evet. <coughs> Burada kafanızın takıldığı bir şey var mı? <coughs> Yok. <clears throat> Hemen şu ara şey bölümünde yapalım. Lah. Evet. Evet, ikinci ders arkadaşlar lah. Lahn ve çeşitleri, bir lahnın hükmü. Lahn arkadaşlar lügatta çeşitli manalara gelir. Burada bizi ilgilendiren manası hatadır. Tecvid ıstılahı olarak lahndan maksat Kur'an okurken harflerin sıfatlarında, harekelerinde, tecvid kaidelerinin uygulanmasında yapılan hatalardır. Evet, lahn başka manalarda gelen bizim buradaki şeyimiz Kur'an okurken yapılan hatalara ne deniliyor? Lahn. Evet. Lahnın celi, açık ve hafi, gizli olma, olanları vardır. İki türlü lahn var arkadaşlar. Lahn-ı celi, lahn-ı hafi. Gerek Kur'an ve lahn-ı celi ele almış, gerek Kur'an ve kıraat ilmi mütehassıslarının, gerekse bir ölçüde de olsa Kur'an okumayı öğrenmiş hemen herkesin fark edip anlayabileceği derecede hatalı okuyuşlar lahn-ı celi sayılır. Harflerin asli sıfatları ve mahreçleri üzerinde, harekelerde ve sükunlarda yapılan hatalar bunlardandır. Demek ki mesela örnek demiş, T harfini dal veya T olarak, H harfini H veya H olarak okumak harflerin asli sıfatları üzerinde yapılan hatalara misal olarak verilebilir. Mesela elhamdülillahi diyor adam. Maliki yevmiddin mesela iyyâke na'budu gibi okumak. Na'budu ve iyyâke nesta'in mesela ihtines sıratal T ile okumak. En'amte aleyhim gibi. En, en'amte. İçinizde Tonyalı arkadaş var mı? Hı? Mesela biz Sarı'da Kur'an kursunda okuturken o kadar uğraştım ki Harman Efendiler işte.
Harman depenler yapamıyor. Harman depenler yapamıyor.
Evet. Çok uğraştım.
Evet. Ve deale çettük diyor. Ve deale çettük. Uğraşa, uğraşa, uğraşa. Evet.
Şey de diyor hocam.
Onun, onun için.
Cennedani.
Efendim?
Cennedani.
Heh. Evet. İşte onun için arkadaşlar, onun için diyorum Türkçeyi yani kendi herkesin bir mahalli evet şeyi olabilir.
Kur'an.
Ama bunlardan sıyrılıp hafız talim okuyan bir adam tamamından sıyrılması lazım. Kur'an çok ayrı bir şey. Allah kelamı kendine has usul ve uslubu var. Mahracı sıfatları var. Ona göre okuyacaksınız.
Öğretmenler de zorluk çekiyor hocam demiş. Göz deyince sobanın gözü mü demiş, benim gözüm mü?
Evet. Şimdi ihdinas sıra dal müstakime. Dal diyoruz ya hani tığlarda. Dal işte bu da buna girer. En'amde aleyhim gibi söylemek. Bunlar manayı bozar arkadaşlar. Evet.
En çok datta oluyor hocam.
Evet.
Komda. Dat.
Bir harekeyi bir başka hareke ile veya sükunla değiştirmenin hükmü de aynıdır. Bu değişikliğin manayı bozup bozmaması sonucu değiştirmez. Bazıları bozmayabilir. Mesela en'amte aleyhim kavli kerimindeki t'yi damme veya kesre ile, elhamdülillahi kavli kerimindeki h'yi damme veya fetha ile okumayı da bu konuda misal olarak zikredebiliriz. Mesela elhamdülillahi, elhamdülillahi diyebilir veya elhamdülillahi gibi. İşte lillahinin yerine ha kullanmak, elhamdü gibi söylemek. Şimdi bu haları ince denilince bazı kıraat şeylerinde görüyoruz. Elhamdülillahi kadar ince okuyorlar. Bu değil. Ha ile ayn kalın harflerin incesi diyebilirsiniz. İnce harflerin de kalını. Ne olur o zaman? Orta harf olur. Hamdü. Hemdü değil. Hemdü. Eğer bir de bu anın ortasından söylemezsen elhamdülillahi olur. İşte mana değişir. Evet arkadaşlar. Harflerin sıfatlarına dikkat ediyorsunuz. Harekelere dikkat ediyorsunuz. Bunların üzerinde meydana gelen lahınlar lahn-ı celi, açık fahiş hata. Bunun şeyi nasıl olacak? Herkesin anlayabildiği. Yani güzel Kur'an-ı Kerim okuyan, talim tecvid almış adam da anlıyor. Ama bir ölçüdeki adam da elhamdü dediğin zaman anlıyor. Ya da elhamdü aleyhim dediğin zaman anlayabiliyor. İşte bu kadar açık olan hatalara ne deniliyor? Fahiş ve celi. Lahn-ı celi. Evet. Evet.
Dipnotta demiş ki mahreç harfin ağızda çıktığı yere deniliyormuş. Hareke ve sükûnuna bak diyor. Mahreç ne deniliyormuş? Harfin çıkış yerine deniliyor. Evet. Sükunlar üzerinde yapılacak hatalara gelince, sükunlar üzerinde. Bundan maksat sakin bir harfe hareke vererek okumaktır. Bu türlü okuyuşlarda da evet mananın bazen bozulması. Ve la harramna min şeyin misalinde B harfini fetha ile okumak gibi. Mesela ve la harramna'yı ve la harramna okumak gibi, demek ki bozuyormuş arkadaşlar. Evet. Misalinde B harfini fetha ile okumak, harramena gibi. Bazen de bozulmaması, lem yelid ve lem yulad. Mesela lem yelid'de biliyorsunuz o şeyle yazılmıştır, cezimle. Burada lem yelidi ve lem yulad demek lahni celidir ama manayı bozmaz. Tamam mı? Öyle değil mi? Lem yelid ve lem yuledi, lem yelidi ve lem yulad demen manayı bozmaz. Ama sen tabii ki buradaki cezimli harfi cezimli okuyacaksın. Yine de lahni celi olur, sayılır. Ama manayı bozmaz. Ama ve la harramena okursan, ve la harramna'yı o zaman namaz gider. Bak ne güzel bilgiler veriyor. Evet, misalinde diyor, dal harfinin kesre ve damme ile okunması gibi. Damme ile okusan yine bozmuyormuş. Mümkündür diyor. Her iki halde de ortaya çıkan lah, lahni celidir. Kur'an okuyanların lahnın bu çeşidinden kesin olarak sakınmaları gerekir. Evet arkadaşlar. Harekelere, onun için diyoruz ki işte bu bilhassa lamların mahreçlerinde çok oluyor. Ve cealna derken, felyabudu derken, elhamdü derken, elhamdülillah yapıyor adam. Elhamdülillah. Kalgale yapıyor düpedüz. Ya da elhamdülillah. Onun için söylüyoruz. Dilinizi lamların mahrecine mutlaka basın, azıcık tutun. Hemen çekmeyin. Elhamdülillah. Bak elhamdülillah. Elhamdülillah dedin mi hareket edersin. Felyabudu. Mesela bu lamların ve cealna gibi, felyabudu gibi, elhamdü gibi bunlar manayı bozar. Bunlara dikkat edeceksin. Evet, B şıkkına geçiyorum arkadaşlar. Lahn-ı hafi. Kur'an tilaveti ederken ancak Kur'an ve kıraat ilmi konusunda ehil olan kişilerin fark edebileceği şekilde yapılan hatalara lahn-ı hafi denir.
Bu çeşit hatalar manayı da bozmaz. Kur'an okurken ilerideki derslerde göreceğimiz ihfa, iklab, idgam gibi tecvid kaidelerinin uygulanmaması, uygulamaması halinde ortaya çıkan hatalar bu çeşit hatalardandır. Za harfine ait hükümlere uymamak, gunneleri gereği kadar belirlememek, kalın okunacak lamları ince okumak gibi haller hep lahnın bu çeşidinden sayılır. Lahnın bu çeşidine yer vermeden Kur'an okumak farz-ı ayın değil ise de daha ehil kişiler varken Kur'an tilavetinde tecvid kaidelerini başarı ile tatbik edemeyenler namaz kıldırmak üzere imamet sorumluluğunu üzerine almamalıdırlar. Arkadaşlar bakın, lahn-ı hafi ile bile Kur'an okuyanların imamlık alması sakıncalı oluyor. Evet arkadaşlar, lahnın hükmüne bakıyoruz. Kur'an okuyan her kadın ve erkeğin okuyuşunu lahn-ı celiden koruması farz-ı ayındır. Bak işte burada da geçiyor. Çünkü diyor, lahn-ı celi ile tilavet çoğu zaman namazı bozar. Yeni öğrenenlerin bu çeşit hataları yapmamaları imkansız olduğundan bu gibiler mazur sayılır ise de dikkatsizliği, ihmali, önemsememesi gibi sebeplerle aynı hataları işlemekte devam edenlerin manen sorumlu olacaklarında şüphe yoktur diyor. Evet. Lahn-ı hafi yapmadan Kur'an okumak ise farz-ı ayın olmamakla birlikte Kur'an okuyan herkesin gücünün yettiği ölçüde bu çeşit lahnlardan sakınması gerekir. Namazda lahn-ı hafi yaparak Kur'an okumak namazı bozmaz. Lahn-ı hafi ile okunan Kur'an namazı bozmuyor ama tercih edilmiyor. Tamam mı? Nedir bu lahn? Daha açık anlatalım. Mesela diyelim ki entüme söylüyorsun.
Üzülme.
Burada entüme derken ihfayı güzel yapamıyorsun. Veyahut entüme hiç yapma. E bu namazı bozmuyor. Tamam mı?
Endüme olacak.
<laughs> Senin işine iyi geliyor.
Endüme.
Evet. Ama endüme dersen o zaman iş değişiyor.
Evet, mana.
Evet. Al sana örnek işte.
T A.
Ente bir de elde. Onun için lahn-ı celiden çok sakının. Bir an evvel kurtulun imamlık yapanlar. Lahn-ı hafiden de kurtulmaya çalışın. Mümkün mertebe Kur'an-ı Kerim'i bütün bu lahanlardan temizleyerek Kur'an okumak lazım imam. Evet.
Evet arkadaşlar, sorular. Bir, lahn ne demektir? Kaç çeşit lahn vardır? Açıklayınız. İki, celi ve hafi terimlerinin manaları nedir? Üç, Kur'an okurken ihfa, idgam gibi kaidelere riayet etmeyen bir kişi lahnın hangi çeşidini yapmış olur? Ve bu gibi lahnlar namazı bozar mı? Niçin?
Bozmaz.
Evet, ihfayı güzel yapamayan adam hangi çeşit lahn yapmıştır?
Ah ne yapayım?
Lahn-ı hafi. Evet. Hükmü nedir? Lahn-ı hafi yapmadan Kur'an okumanın hükmü?
Hocam hocam. Ben hocam. Ya onu tecvid ilminde iyi olan anlar anlayabilir.
Ay, hükmü nedir? Hükmü.
He.
Farz-ı ayın mıdır? Farz-ı kifaye midir?
He. Yok, ha, şey,
Kifayet.
Lahn-ı hafi ile Kur'an okumanın hükmü.
hocam hayır şey. O, hocam farz, farz, e, hayır hocam onda, onda farz, farz ayın hocam.
Kifaye, kifaye değil. Ayın
Farz-ı ayındır.
Farz ayın değil de hocam şu öbürü lahniceli farz ayın hocam. O lahniceli farz ayın.
Farz-ı ayın değildir.
Farz-ı ayın olmamakla birlikte.
Farz ayın.
Evet.
Bu farz kifaya.
Dört. Lahn-ı celi ve lahn-ı hafi yapmadan Kur'an okumanın hükmüne bunu geçmiş zaten.
Ama lahniceli.
Evet dedim. Beş. Harflerin asli sıfatları ve harekeleri ve sükunları üzerinde hata yapmak hangi çeşit lahndır?
Söyle.
Lahn-ı celidir. Tabii. Evet. Başlama bu kadar yeter mi?
Yeter hocam.
Yeter hocam.
Hmm.
Bunun şeyi nedir?
Pekala. Üçüncü ders hareke ve sükun.